Erkan Demir Erzurumlu Pilavcı namusu ve şerefim üstüne yemin ediyorum. Bir daha böyle iş yapmayacağım.
Uzun süredir cezaevinde olan Sedat Peker'i villasında pilavcılık yaptığı belirlenen bir kişiyi sorgularken kameraya kaydettirdiği görüntülerin ele verdiği ortaya çıktı.
Adama söz veriyorum de. Onurlu, şerefli, namuslu yaşayacağım.
Görüntülerde vücudunda işkence izleri taşıyan yüzü gözü şişmiş bir kişiye söylediklerini tekrarlatan Sedat Peker, odadaki aynaya yansıyan görüntülerinden tanınıyor.
Her kızın namusunu kendi kızımın namusu kabul edeceğim. Dön sırtını.
Bu sırada iki kez Sedat Peker aynadan yansıyan görüntüsüyle kameramanın çekim alanına giriyor.
Ben bunun yüzünü gözünü iyice yıka.
Kameranın saati sıfır üç on biri gösterirken aynaya yansıyan görüntüde beyaz bir koltuğun üzerinde oturan kişinin Peker olduğu anlaşılıyor.
Erkan Demir Erzurumlu Pilavcı namusu ve şerefim üstüne yemin ediyorum. Bir daha böyle iş yapmayacağıma sana söz veriyorum. Kendi yanına bir daha bu, bu sıfatla gelmeyeceğim.
Ruh adama söz veriyorum de.
Ruh adama söz veriyorum.
Onurlu, şerefli, namuslu yaşayacağım de.
Onurlu, şerefli, namuslu yaşayacağım.
Her kızın namusunu kendi kızımın namusu kabul edeceğim de.
Her kızın namusu kendi kızımın namusu gibi hissedeceğim.
Bir daha Erzurum'a yakışır bir adam olacağım.
Erzurum'a yakışıklı bir adam olacak.
Erzurumlulara ihanet etmeyeceğim.
Erzurumlara ihanet etmeyeceğim.
Irz düşmanı zındık olmayacağım.
Olmayacağım.
Hain olmayacağım.
Hayır olmayacağım.
Sapık da olmayacağım.
Sapık da olmayacağım.
Ee, ruh adama teşekkür et.
Ruh adama teşekkür ederim. Bir daha bir daha böyle bir bok yemeyeceğim.
Dön sırtını. Yemeyeceğim tabii.
Evet.
Namuslu. Dön sırtını. Tamam. Tamam.